Merhaba Akrep Burçları. Bugün genel açılımınıza bakmış olacağız. Horoskop açılımı diyebiliriz. Bu açılımı horoskoptaki evleri dikkate alarak oluşturuyorum bu açılımı. İlk bölümü bugün, ikinci bölümünde gelecek hafta yapacağız. Dolayısıyla ilk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz, karakteriniz, ruh haliniz diyebiliriz. Şimdi kılıç yedilisini görüyoruz. Bakın belki de bir konuda yanılmışım dediğiniz bir an içinde olabilirsiniz. Bundan kaynaklı da biraz kafanız karışık olabilir. Ne yapacağım ben şimdi? Yani burada belki de size yanlış bir bilgi verildi. Yanıltıldınız yani burada. Ondan kaynaklı ne yapacaksınız? Nereye döneceksiniz? Sisli puslu bir havanın içerisindeymiş gibi kendinizi hissediyor olabilirsiniz. Ama her zaman kazanmayı bilen bir kişi ne şekilde davranır? Siz de o ruh hali içerisinde, o motivasyonla, o özgüvenle olaya, duruma bakın. Duygusal olmayın. Bu olayı en kısa sürede kabullenin ve ondan sonra da ne yapacağınızı, planlarınızı derhal yapmaya başlayın. Çünkü siz bu işin içinden çıkabilirsiniz diyor. Tabi burada iki tarafı da görüyoruz. Belki diğer tarafsınızdır siz. Bir konuda çok çabalıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Ama yine de kıymetiniz bilinmiyor, takdir edilmiyorsunuz. Böyle düşünüyor olabilirsiniz ama sonuçlarıyla ilgilenmeyin diyor kılıç yedilisi. Siz olması gerekeni yapıyorsunuz, doğru olan şeyi yapıyorsunuz. O yüzden bu şekilde davranmaya da devam etmelisiniz diyor. İkinci kartta para ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminizi görmüş olacağız. Şimdi burada değnek ikilisini görüyoruz. Bakın bir ikilem yaşayacak olabilirsiniz. Belki de seçeneklerden biri aklınız, mantığınız bir seçeneği işaret ediyordur. İstekleriniz de diğer seçeneği işaret ediyordur mesela. Şimdi burada öncelikli olarak karar vermek için bir zamanınız olacak. Bunun farkında olun. Bir an önce karar vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Eğer üzerinizde bir baskı varken bu kararı verirseniz yanlış karar vermiş olacaksınız. Pişman olabilirsiniz diyor. Bir süre değerlendirmek için kendinize zaman tanıyın. Bir köşeye çekilin, olasılıkları gözden geçirin. Siz zaten hangi seçeneği seçtiğinizde hangi sonuçta karşılaşacağınızı biliyorsunuz. O yüzden kendinizden şüphe etmeyin. Kendinizden şüphe etme eğilimindesiniz çünkü. Özgüvenli bir şekilde yine burada Risk de alabilirsiniz diyor. Yani burada net bir şekilde bir görüşünüz var. Ondan kaynaklı eğer yeterince değerlendirmek için kendinize zaman tanırsanız seçenekler kendiliğinden netleşecek zaten diyor. Hangisini seçeceğinizi, ne yapacağınızı çok net bir şekilde görebileceksiniz diyor değnek ikilisi. Üçüncü kartta iletişimle ilgili gündeminiz ve tavsiye konusunu görüyoruz. Şimdi bu konularda bakın biraz yorgun görüyoruz sizi. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Sizi oldukça zorlayan bir süreci arkada bırakmış olabilirsiniz. Artık nihayet burada biraz geriye çekilebilirsiniz. Ben yapmazsam olmaz diye demeyeceğiniz bir zaman içerisindesiniz. Yani böyle bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Bunları reddetmeyin zaten. Onlara da güvenin diyor değnek dokuzlusu. Yani siz belki de sizi zorlayacak yeni bir sürece başlamak üzere olabilirsiniz. Dikkatli, temkinli, tedbirli davranmak ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz ama rahat olun diyor burada değnek dokuzlusu. Şimdi değil, en azından şimdi değil yani. Biraz dinlenmelisiniz. Hem bedenen hem de ruhen belki de buna ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bunun farkında olun, görmezden gelmeyin diyor. Yani yeniden çünkü motivasyonunuzu sağlayabilmek için, yeniden kendinizi iyi hissedebilmek için, yeni sürece yeniden başlayabilmek için bu dinlenme zamanını kendinize borçlusunuz diyor. Gelelim dördüncü karta. Burada da istekleriniz ya da ailenizle ilgili konulardaki gündeminizi ve tavsiye konusunu görüyoruz. Asılan adam şimdi. Burada belki de bakın ortaya çıkan olaylara hemen müdahale etmek isteyecek olabilirsiniz. Fikrinizi söylemek ya da bir girişimde bulunmak isteği içerisinde olabilirsiniz ama orada eğer bir tereddüt anı yaşıyorsanız da o doğru zaman olmadığı ile ilgili bir uyarı işaretidir diyor. Üzerine gitmeyin. Yani burada biraz belki de olayları gidişatına bırakmalısınız. Biraz gözlemci pozisyonda olmalısınız ve de iyi şeyler olacak kabulüyle olaya, duruma bakmalısınız. Yani bu yöndeki tahminleriniz, iyimser tutumlarınızın gerçekleşebileceğini söylüyor. Ve çok kısa bir süre içerisinde de uygun zamanı da yakalayacağınızı söylüyor. O girişimde bulunmak, fikrinizi söylemek ya da müdahalede bulunmayla ilgili çok kısa bir süre içerisinde orada tereddüt etmeyeceksiniz ve uygun zamanın o olduğu konusunda yani bir çekinceniz, bir şüpheniz olmayacak diyor asılan adam.
Gelelim aşk gündeminize ve de tavsiye konusuna. Şimdi bakın kupa 8'lisini görüyoruz burada. Şimdi bir vazgeçiş gibi bir durum söz konusu olabilir. Sizin için çok önemli bir konudan da vazgeçme olabilir. Tabii burada bir ilişkiden vazgeçmek, bunu bitirmek de söz konusu olabilir ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Burada ilişki içerisinde sizin için çok önemli bir konu vardır. Mesela vazgeçersiniz artık daha fazla kendinizi ifade etmek, bu konuda ısrarcı olmak gereği duymazsınız yani. Ama burada o gereği duymamanızın sebebi aslında karamsar olmanız, bunu kabul edin diyor. Yani daha fazla çabalasam ne olacak, bir şey elde edemeyeceğim ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu konuda yanılıyor olabilirsiniz. Siz yanlış zamanda vazgeçiyor olabilirsiniz. Yani bu konuda biraz belki de kendinizi sorgulamanız ya da gözlemlemeniz gerekiyor olabilir. Ya da tabii ilişkiye henüz başlanmamışsa yine bu ilişki başlamayacak ki ya da hani olumlu bazı geri dönüşler alamadım ki diye düşünüyorsunuz belki de. Ama işte burada yanılıyor olabileceğinizi, yanlış bir zamanda sırtınızı dönüp gittiğinizi söylüyor Kupa sekizlisi. Gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Şimdi Tılsım beşlisi. Bakın bir yoksunluk hissi, bir eksiklik, bir şeylerin eksikliğini duymak ve bundan kaynaklı biraz can sıkıntısı tarif edilir burada. Tabii maddi bazı yetersizlikler bu can sıkıntısını yaratıyor olabilir. Mesela bazı şeyler almak istiyorsunuzdur ama imkanlarınızın buna el vermediğini fark ediyorsunuzdur. Böyle bir şey de olabilir. Geçmişte bazı kararlar almışsınızdır. Bunların yanlış olduğunu fark etmişsinizdir bugün itibariyle. Bu o yoksunluk duygusunu ortaya çıkartabilir. Geçmişte yapabilirdim dediğiniz bazı şeyler vardır aynı şekilde. Ya da mesela burada bir şeyi yapmayla ilgili sizin imkanlarınız el veriyordur o şeyi yapmaya ama bir engeli bir türlü aşamıyorsunuzdur. O da sizin canınızı sıkıyor olabilir. Şimdi burada durum her ne olursa olsun, bu yoksunluk hissini yaratan ne olursa olsun siz burada sadece sorunu yaşıyorsunuz diyor Tılsım Beşlisi. Ne yapabilirim diye düşünmüyorsunuz burada. Yani belki de siz farklı kaynaklara sahipsinizdir. Ufak tefek gözünüzden kaçan, aslında çok da fazla düşünmediğiniz, aklınıza gelmeyen bazı kaynaklarınız olabilir sizin. Yani bu ulaşmak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak bunları hatırlamalısınız ve bunları birleştirmeyi düşünmelisiniz diyor. Ve çözüm odaklı olmalısınız. Yani bunun haricinde de belki de başka yollar vardır. Buna enerjinizi harcayın diyor.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.